Merhaba. Evet, yamyam bir şey yemeyi reddediyor. Bu onun FIP hastalığına yakalandığının artık kesin delili gibi. Üşüyor, neden içeri gelmiyor bunu anlamış değilim. Geceyi içeride geçirdi oysa. Fakat diğer kediler biraz şey yaptığı için, onu kovmaya çalıştığı için muhtemelen eve girmek istemiyor. Verdiğim sütü ve yumurtayı yemedi. Et suyunu yemedi. Şey koydum, küçük salam dilimleri koydum, yemedi. Ne yapacağımı bilemiyorum. Salam dilimlerini bir parça bir kez daha koymayı düşünüyorum. Bunu bir kenara ayırmıştım. Eğer salam dilimlerini, sosis dilimlerini düzeltiyorum. Sosis dilimlerini yerse gönül rahatlığıyla işe gidebilirim. Burada dolapta tutuyorum. Hadi bakalım. Şey olduğu için biraz şöyle yapalım. Gel. Gel oğlum.
Hadi. Hadi ye bakalım. Hadi ye bakalım. Hadi ye. Aç bir kedinin, oldukça aç bir kedinin yiyeceği reddetmesi inanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. En azından çaba sarf etmesini beklerdim ama hasta olduğu kesin. Çok sürmez, 2 ay içerisinde yamyamı kaybederiz. Bu iyi olmadı. Onu veterinere götürebilmem gerekirdi ama artık geç kalmış olabiliriz. Evet. Bunu akşama saklayacağım. Akşama belki iştah gelir. Diğer kedilerden uzak tutabilirsem verebilirim. Çok fazla zamanım kalmadı. Birazdan çıkacağım. Geceyi evde geçiren bir tek yamyam değildi. Neferkiki de eve geldi. Bu beklediğim bir şey değildi. Ama hoşuma gitmedi değil. Neferkiki'nin evde olmasını istiyorum. Dışarılarda olmasını istemiyorum. Ama çok büyük bir itirazı yoktu Neferkiki'nin evde olmaya dün. Kenara kıvrıldı, uyudu. Bu akşam döner mi bilmiyorum. Yonga da gelmedi. Gece seslendiğim halde Yonga da gelmedi ve şu saatte gene dışarıda. Muhtemelen Neferkiki'nin eve gelişini protesto ediyor. Kedilerin böylesine garip huylar taşıması çok hoşuma gitmiyor. Evet. Telefonlarımı da koyayım çantama. Yavaş yavaş hazırlanmaya başlayacağız. Montumu giyip çıkmam gerekiyor. Montumu ve ayakkabımı giyip çıkmam gerekiyor. Evet.
Bugün 3 araç değiştirerek iş yerine gideceğim. Hafta sonu olmasına rağmen bir stres yaratacak muhtemelen. Ama bakalım. Yamyam. Oğlum. Ağzın çok mu acıyor? Şişme. Dişin mi şiş senin? Bir tarafı şiş görünüyor, evet. Ağzının bir tarafı şiş görünüyor. Ağzında yara olduğu kesin. Bunu aşmak kolay olmayacak. Et suyu vermem gerekiyor. Et suyunu da içmiyor. Et suyunu içse. Geçen damla bırakmamışlardı. Bakayım et suyunu durumda. Bitmiş. Evet, et suyu verebilirim. Giderek. Diğerleri de gelip gelip et suyunu tatmaya başladılar. Evet. Evet, bu kavanozu bitirdik. Yeni tavuk almadım. Çünkü tavuk parçaları ayırsam da ilk şeyde olduğu gibi enteresan gelmiyor. Bu arada et suyunun yarısını döktük. Neyse bakalım. Hallederler. Çok uğraşmayacağım. Gel oğlum. Gel oğlum. Evet. Yamyama ne versem diğerlerinin ilgisini çekiyor. <laughs> Çocuk gibiler ya. Vallahi çocuk gibiler. Evet. Daha fazla oyalanmayacağım. 15 dakikam var. Evet, et suyum değilse bile sütü severek içiyorlar.
Yamyam sevmese de. Onlara yumurtaya alıştırabilirsem harika olacak ama yumurtayı yemiyorlar. Bu yumurtanın doğal olmaması, gezen tavuk yumurta olmamasından kaynaklı bir şey olabilir. Çünkü katılan birçok kimyasal ıvır zıvır, yem olarak verilen ıvır zıvır, biz farkına varmasak da kedilerin damağında bir fark yaratıyor. Anında farkına varıyorlar. Evet. Durum bu. İşe gidinceye kadar yattım neredeyse. Sabah. Evet. Yamyamın içeri gelecek tuttu. İçeride suya ulaşabilir. Onun dışında ciğer yiyebilse, ciğeri küçük parçalara da bölsem yiyemiyor. Tavuk haşlayıp veriyorum, yiyemiyor. Yiyemiyor, yiyemiyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bunu bir biçimde beslemem lazım. Et suyunu içeri koyabilirim. Ürkütmezsek. Neyse, et suyu orada da kalsa olur. Diğerlerini bilmiyorum. Biraz tadına bakıp kenara çekiliyorlar. Öyle bir şey değil. Aşırı yağlı geliyor. Yapacak bir şey yok. Neyse, bugünlük burada bırakıyorum. Montumu giyip, ayakkabımı giyip çıkmam gerekiyor artık. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.